Merhaba değerli gençler, kampımızın 11. gününe hoş geldiniz. Biyotik Yayınları TYT Biyoloji Soru Kampı kitabımız bir video kitaptır ve şu anda izlemiş olduğunuz videolar soru kampı kitabımız için hazırlanmıştır. Eğer kitabınız önünüzde açık, kaleminiz elinizde ise dersimize başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize demiş ki ökaryot bir hücrede K, L ve M moleküllerinin hücre zarından geçişi ile ilgili yapılan bazı gözlemler aşağıda verilmiştir. Bu gözlemlere dayanarak hücre zarından K, L ve M maddelerinin geçişleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Maddelerimizi inceleyelim öncelikle. İlk maddede demiş ki K molekülünün hücre içine alınmasını taşıyıcı proteinler görev görür. Burada bize taşıyıcı proteinler demiş ama ATP'den söz etmemiş. Demek ki bu bir aktif taşıma değil, kolaylaştırılmış difüzyondur. Yazalım. Diğer maddede demiş ki L molekülü taşıyıcı ve kanal proteinler kullanılmadan yoğunluk farkına bağlı olarak hücre içine alınır. Taşıyıcı ve kanal proteinler yok. Ayrıca yoğunluk farkına bağlı olarak geçiyor, yani hücre zarını kullanıyor. Yani bu nedir? Basit difüzyondur değil mi? Diğer maddemizde demiş ki M molekülü ATP kullanarak taşıyıcı proteinler yardımıyla hücre içerisine alınır. ATP kullanılıyorsa ve taşıyıcı proteinler de kullanılıyorsa bu nedir? Bir aktif taşımadır. Şimdi birinci maddemize bakalım. K molekülü demiş suda çözünen bir glikoz molekülü veya inorganik bir iyon olabilir. K molekülünün neyle taşındığını görüyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonla taşındığını görüyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonda ne taşınır? Suda çözünen vitaminler ve glikoz, fruktoz gibi monomerler taşınır değil mi? Yani K molekülü suda çözünen bir glikoz molekülü veya inorganik bir iyon olabilir. Doğru bir ifadedir. İkinci maddede demiş ki L molekülü demiş. Karbondioksit veya yağda çözünen bir vitamin olabilir. L molekülünün basit difüzyonla geçtiğini biliyoruz. Basit difüzyonda moleküller fosfolipid tabakasının içerisinden geçiyor. Bu maddeler hangileri peki? Gazlar, yani karbondioksit ve oksijen gibi maddeler ve yağda çözünen vitaminler, yani ADEK grubu vitaminleri. Dolayısıyla L molekülü karbondioksit veya yağda çözünen bir vitamin olabilir. Doğru bir ifadedir. Üçüncü maddede demiş ki M molekülü az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru taşınır denmiş. Aktif taşımanın prensibi neydi? Maddeyi konsantrasyon farkına zıt yönde taşımaktı değil mi? Dolayısıyla ATP harcayarak bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Ve aktif taşımada M molekülü az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru taşınabilir mi? Evet, taşınabilir. Doğru bir ifadedir. Hangileri doğrudur dediğine göre 1, 2 ve 3 cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda demiş ki bir bilim insanı aynı bireyden aldığı kan hücrelerini farklı ortamlarda inceleyerek aşağıdaki sonuçları elde ediyor. Bu hücreler ve bulundukları ortamlarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım A hücresinin demiş su kaybederek büzüldüğünü incelemiş. Bir hücrenin su kaybederek büzülmesi için kendisinden daha yoğun bir ortama konulması gerekiyor. Yani hipertonik bir ortama konulması gerekiyor ve hipertonik ortamda hücre su kaybederek neye uğrayacaktır? Plazmolize uğrayacaktır. Diğer maddede demiş ki B hücresinin su alarak şiştiğini. Hücrenin de su alarak şişebilmesi için kendisinden daha az yoğun bir ortama konulması gerekiyor. Yani hipotonik bir ortama konulması gerekiyor. İnsandan alınan kan hücresi olduğu için bizim hücre tipimiz nedir? Hayvan hücresidir. Dolayısıyla hücre duvarı bulunmuyor. Hipotonik ortamda bir hayvan hücresi çok su olursa ne olabilir? Çok şişerek patlayabilir. Yani hemolize uğrayabilir, değil mi? Şu an bununla alakalı bir bilgimiz yok ama yine de tekrar etmekte fayda var. Diğer maddede demiş ki C hücresinin içindeki su miktarının değişmediğini gözlemleniyor. Yani hücrenin içerisi ve dış ortamın yoğunluğu birbirine eşit. Yani nasıl bir ortamda? İzotonik bir ortamda, değil mi? Şimdi maddelerimizi inceleyelim. Birinci maddede demiş ki B hücresinin demiş ozmolaritesi azalmıştır. Ozmolarite kabaca çözülmüş madde yoğunluğu anlamına geliyor. B hücresi nasıl bir ortamda? Hipotonik bir ortamda ve su alarak şişmiş. Su alarak şiştiyse ne olacaktır? Çözülmüş madde yoğunluğu da azalacaktır, değil mi? Yani doğru bir ifade kullanılmış. İkinci maddede demiş ki A hücresi demiş İzotonik bir ortama konulmuştur. A hücresinin nasıl bir ortama konulduğundan bahsettik. Hipertonik bir ortama konulduğundan bahsettik. Hipertonik bir ortamda hücre su kaybederek büzülmüştür. Yani plazmolize uğramıştır. İkinci madde yanlıştır. Üçüncü maddede demiş ki C hücresi demiş hipertonik ortama konulmuştur. C hücresinin izotonik ortama konulduğundan bahsetmiştik. Yani hücrenin içerisindeki su miktarının değişmediğini gözlemledik. Yanlış bir ifadedir. Soruda bize hangileri doğrudur demiş. Yalnız bir olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuzda demiş ki hücreler konuldukları ortamın yoğunluğuna göre çeşitli fizyolojik tepkiler verir. Örneğin hipotonik ortama konulan bir kan hücresi aşırı derecede su alarak patlayabilir. Kan hücresi ökaryotik bir hücredir ve hayvan hücresidir. Hayvan hücrelerinde ise çeper yoktur. Dolayısıyla hücrenin bütünlüğünü koruyabilecek ekstra bir mekanizmaları yok. Yani aşırı derecede su alırlarsa patlayabilirler. Yani hemolize uğrayabilirler. Şimdi bakalım buna göre demiş hipotonik ortama bırakılan Bir bitki hücresi ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir denmiş. Bakalım, bitki hücrelerinde hücre zarına ek bir de hücre çeperleri vardır. Şimdi birinci maddede demiş ki bir süre sonra turgor basıncı artar demiş. Peki turgor basıncı nedir? Suyun hücre çeperine yapmış olduğu kuvvete turgor basıncı ismini veriyoruz. Peki hipotonik ortam nasıl bir ortam? Hücrenin içerisinden daha az yoğun bir ortam. Dolayısıyla hücre içerisine su geçişi gerçekleşecek. Yani bitki hücresi su alarak şişmeye başlayacak. Dolayısıyla su alarak şiştiği için hücre çeperine uygulanan kuvvet yani turgor basıncı artacak mıdır? Evet, artacaktır. İkinci maddede demiş ki hücrenin emme kuvveti artar. Emme kuvveti nedir? Hücrenin su alma isteğidir. Ama bizim hücremiz nasıl bir ortamda? Hipotonik bir ortamda. Suya bolca doydu. Dolayısıyla emme kuvveti artmaz, tam tersine azalır. Üçüncü maddede demiş ki zar ile çeper arasındaki mesafe azalır. Evet, hücre su alarak şiştiğinden dolayı zar ile çeper arasındaki mesafe azalacaktır. Bu da doğrudur. Hangileri söylenebilir denmiş. 1 ve 3'tür. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda demiş ki bir hücrede faktörlerinden hangileri basit difüzyon olayında doğrudan etkili değildir denmiş. Basit difüzyonun özelliklerini hatırlıyor muyuz peki? Basit difüzyonda ne oluyor kısaca? Yağda çözünen moleküller fosfolipid tabakadan geçiş yapıyor. Genel olarak hangi maddeleri taşıyoruz peki? Yağda çözünen vitaminlerin geçişi sağlanıyor burada. Oksijen, karbondioksit gibi gazların geçişi sağlanıyor. NH3, üre gibi maddelerin de geçişi sağlanmış oluyor. Ve bunu ortamın yoğunluk farkına göre yapıyor. Madde çok olan ortamdan az olan ortama gitmek istiyor ve ortamı eşitlemek istiyor. Ve bu olayda ATP harcamıyoruz. Moleküller kendi kinetik enerjilerini kullanarak hareket ediyorlar. ATP harcanmadığı için de hem canlı hem de cansız hücrelerde gerçekleşebiliyor basit difüzyon. Birinci maddede demiş ki hücre ile ortamı arasındaki yoğunluk farkı. Evet, basit difüzyonda moleküller yoğunluk farkına göre hareket ederler. Moleküller çok olduğu yerden az olan yere doğru hareket ederler. Dolayısıyla birinci madde doğrudur. İkincisinde ATP üretim hızı demiş. Basit difüzyonda ATP harcanmaz. Dolayısıyla basit difüzyon olayında doğrudan etkili değildir. 2'yi eledik. Üçüncü maddede enzim miktarı denmiş. Basit difüzyonda ne kanal proteinleri kullanırız ne de ATP kullanırız. Dolayısıyla taşımalarında da enzim harcanmaz. Fosfolipid tabakadan süzülerek geçerler. Yani enzim miktarının da basit difüzyon olayında doğrudan etkisi görülmez. Dördüncüsünde ortam sıcaklığı denmiş. Ortam sıcaklığı arttıkça moleküllerin kinetik enerjileri de artacaktır. Dolayısıyla Difüzyonda hızlanacaktır. Yani ortam sıcaklığının difüzyon olayında doğrudan etkilidir. Soruda ise bize demiş ki difüzyon olayında doğrudan etkili değildir. 2 ve 3, yani cevabımız C seçeneği olacak. Sırada 5. sorumuz var. 5. sorumuzda demiş ki 3 farklı hayvansal hücre glikoz yoğunluğu %0,9 olan çözeltilere ayrı ayrı konulduğunda hücrelerde şu durumlar gözlemleniyor. Buna göre K, L ve M hücrelerinin çözeltilere konulmadan önceki başlangıç yoğunlukları arasındaki ilişkinin aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir denmiş. Hücre içi yoğunluklarını karşılaştırıyoruz yani. Şimdi bize soruda ne demiş? Glikoz yoğunluğu %0,9 olan çözeltilere koymuş. Bizim hücrelerimizin glikoz yoğunluğu değil bu. Bulundukları çözeltilerin glikoz yoğunlukları. Şimdi bakalım K hücresi su kaybediyor demiş. Glikoz yoğunluğu üzerinden düşünürsek ilk maddede demiş ki K hücresi su kaybediyor. Hücremiz su kaybettiyse demek ki kendinden daha yoğun bir ortamda bulunuyor. Yani K küçüktür %0,9'dan diyebiliriz. K hücresi kendisi için hipertonik bir ortamda bulunuyor. Su kaybetmiş çünkü. L hücresi su alıyor demiş. Demek ki L hücresinin yoğunluğu daha fazla. Hipotonik bir ortamda, yani L büyüktür %0,9 diyebiliriz. M hücresi demiş eşit oranda su alıp veriyor. Yani izotonik bir ortamda kendisi için. Yani M eşittir %0,9 diyebiliriz. Buna göre baktığımızda demişti ki bize KLM hücrelerini çözeltilere konulmadan önceki başlangıç yoğunlukları arasındaki ilişkinin aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir denmiş. Burada sorularımızda büyükten küçüğe sıralama var. Yani biz en yoğunu arıyoruz. Öncelikle en yoğun olanı hangisidir? En yoğun L olacaktır değil mi? İlk sırada L var. Çünkü su alıp şişmiş. Hücre içerisi daha yoğun olduğundan ortamdan su alarak şişti. Diğer sırada ise M gelecektir. Çünkü eşit oranda su alıp vermiştir. En son ise yoğunluğu en az olan ise K'dir. Çünkü K hücresi kendinden daha yoğun bir ortamda bulunduğundan ötürü su kaybetti. Dolayısıyla K'yi de en sona yazdık. L, M ve K olması lazım. Cevabımız ise D seçeneği olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda demiş ki seçici geçirgen zarla ayrılmış cam bir kaptaki Y ve Z bölümlerine farklı derişimde sükroz çözeltileri konularak aşağıdaki deney düzeneği hazırlanıyor. Bir süre sonra cam kabın Y bölümündeki sıvı seviyesinin azaldığı, Z bölümündeki sıvı seviyesinin ise arttığı gözlemleniyor. Buna göre demiş Z bölümündeki sıvı seviyesinin yükselmesi ifadelerinden hangileriyle açıklanabilir denmiş. Burada neyi görüyoruz şeklimizde? Seçici geçirgen zarla ayrılmış çözeltilerimiz var. Yani cansız bir ortamımız var bizim.
Ve su nereden nereye gitmiş? Y'den Z'ye doğru gitmiş. Dolayısıyla Z bölümünün daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sorumuza bakalım. Birinci öncülde demiş ki sükroz moleküllerinin aktif taşıma ile Y bölümünden Z bölümüne geçmesi. Şimdi aktif taşımada ne harcanır? ATP harcanır. Ama burada cam bir kaptaki cansız bir düzeneyi inceliyoruz. Dolayısıyla ATP'nin harcanması gibi bir durum söz konusu değil. Yani sükroz moleküllerinin aktif taşıma ile Y bölümünden Z bölümüne geçmesi açıklanamaz, yanlıştır. İkinci öncülde demiş ki seçici geçirgen zarın hem suya hem de sükroza geçirgen olması. Bize soruda ne demiş? Farklı derişimde sükroz çözeltileri demiş. Sükroz bir nedir? Disakkarittir. Ama disakkaritler bu şekilde belirtilmiş seçici geçirgen bir zardan geçemez öylece. Monosakkarit olmak zorundaydı. Eğer zar sükrozda geçirgen olsaydı iki ortamın sükroz yoğunluklarının eşitlenmesi gerekiyordu. Dolayısıyla su seviyelerinin de eşitlenmesi gerekiyordu. Yani olay sükrozun geçmesi değil, sükrozun geçemeyip suyu kendisine çekmesidir. Yani 2'yi de eledik. Üçüncü maddede demiş ki Y ve Z bölümlerindeki çözeltilerin osmotik basınçlarının farklı olması. Evet, bununla açıklanabilir. Peki nasıl? Z bölümündeki sükroz yoğunluğu daha yoğun ki Y bölümünden kendisine doğru ne geçmiş? Su geçmiş. Ozmozun temel prensibi budur. Dolayısıyla Y ve Z bölümlerindeki çözeltilerin osmotik basınçlarının farklı olmasıyla açıklanabilir. Yalnız 3 cevabımız C seçeneği olacaktır. Şunu unutmayın. Ortam cansızsa aktif taşıma da görülmez, endositoz da görülmez, egzositoz da görülmez. Çünkü bu taşıma biçimlerine ATP harcanıyor. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. 7. sorumuzda demiş ki bilimsel yöntem süreçleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde demiş ki hipotez, gözleme ve veriye dayanan geçici çözüm yoludur. Doğru bir ifadedir. Hipotez nedir? Hipotez henüz doğrulanmamış ama test edilebilir ve mantıklı bir önermedir. B seçeneğinde demiş ki gözlem bilimsel araştırmalarda veri toplamanın ilk adımıdır. Doğru bir ifadedir. Bilimsel süreç gözlem ve merakla başlar. C seçeneğinde demiş ki nicel gözlem ölçme araçları ve duyu organları ile yapılan gözlemdir. Doğru bir şekilde tanımlanmış. D seçeneğinde denmiş ki teorilerin açıklayıcılık getirme gücü hipotezlere göre daha güçlü ve kapsamlıdır. Doğru bir şekilde karşılaştırılma yapılmış D seçeneğinde de. Teoriler hipotezi kapsayan, geniş çaplı olayları açıklayan ve güçlü kanıtlarla desteklenen sistemlerdir. Dolayısıyla doğrudur. E seçeneğinde demiş ki kontrollü deneyde etkisi araştırılan değişkene bağımlı değişken denir. Yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Kontrollü deneylerde iki tür değişken vardır. Bağımsız değişken etkisini araştırdığımız, bizim değiştirdiğimiz değişkendir. Bağımlı değişken ise bağımsız değişkene bağlı olarak ortaya çıkan sonuçtur.
Soruda ise bize ne demiş? Etkisi araştırılan değişkene bağımlı değişken denir. Tam tersine bağımsız değişken olması gerekiyordu. Bağımlı ve bağımsız değişkeni bir örnek üzerinden de açıklayabiliriz. Diyelim ki biz ne yapıyoruz? Işığın bitki büyümesine olan etkisini araştırıyoruz. Burada ışık rengi bağımsız değişkendir çünkü biz değiştiriyoruz. Bağımlı değişken ise nedir? Bitkinin boyudur. Bağımsız değişkene bağlı olan değişkendir. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. 8. sorumuzda demiş ki hücrede üretilen bazı salgıların ve atık maddelerin hücre dışına verilmesi aşağıdaki görselde şematik olarak gösterilmiştir. Hücre zarında gerçekleşen bu taşıma yöntemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Görselimizde hangi taşıma biçimini görüyoruz? Egzositozu görüyoruz değil mi? Egzo dış anlamına geliyor zaten. Yani büyük maddeleri hücre içerisinden hücre dışarısına doğru atıyoruz. A seçeneğinde demiş ki hücre zarındaki kanal proteinler işlev görür. Kanal proteinlerinde daha çok neler taşınıyor? Küçük maddeler, monomerler, iyonlar taşınıyor değil mi? Ama biz burada egzositozla büyük molekülleri atıyoruz dışarıya. Dolayısıyla kanal proteinleriyle alakalı bir işlevin olması söz konusu değildir. A'yı eledik. B seçeneğinde demiş ki enzimler işlev görür, ATP harcanır. Enzimlerin işlev görüp ATP'nin harcandığına göre canlı hücrede gerçekleşiyor ve aktif taşıma, endositoz ve egzositoz işlemleri ATP harcanarak gerçekleşir. Dolayısıyla ATP harcanıyor, enzimler de işlev görüyor. Doğru bir ifadedir. B seçeneğidir cevabımız. C seçeneğinde demiş ki taşıma zarda çift yönlü olarak gerçekleşir. Egzositoz tek yönlü olarak gerçekleşir. Zaten egzo dış, yani hücrenin içerisinden hücrenin dışına doğru gönderdiğimiz anlamına geliyor. Dolayısıyla çift yönlü olarak gerçekleşmez. C seçeneği de eledik. D seçeneğinde demiş ki bitki ve mantar hücrelerinde gerçekleşmez. Bu da yanlıştır. Egzositoz bitki ve mantar hücrelerinde de gerçekleşir. Mantarlar mesela sindirim enzimlerini dışarıya salarlar. Mesela böcekçil bitkiler yine sindirim enzimlerini dışarıya salgılarlar. Dolayısıyla iki hücre tipi de egzositoz gerçekleştirir. E seçeneğinde demiş ki hücre zarının yüzey alanı küçülür. Yanlış bir ifadedir. Tam tersi burada hücre zarı ile bir birleşme söz konusu. Dolayısıyla hücre zarının yüzey alanı artacaktır. Cevabımız da dediğimiz gibi B seçeneğidir. Diğer sorumuza bakalım. 9. sorumuzda demiş ki aşağıdaki hücresel madde taşıma biçimlerinden hangisinin gerçekleşebilmesi için hücrenin canlı olma zorunluluğu yoktur demiş. Sorumuza bakmadan biraz tartışalım. Şimdi canlı olma zorunluluğunu sormuş bize.
Biz hangi olaylarda, hangi taşıma biçimlerinde ATP harcıyoruz? Aktif taşıma, endositoz ve egzositozda ATP harcıyoruz. Ve sorularda bize bir taşıma biçiminin canlı hücrede gerçekleştiğini soruyorsa ATP harcandığından bahsediyordur bize. Dolayısıyla ATP harcanan taşıma biçimlerini bilmemiz gerekiyor. Yani aktif taşıma, endositoz ve egzositoz. Endositozda iki gruba ayırıyoruz. Katı maddeleri hücre içerisine almamıza fagositoz, sıvı maddeleri hücre içerisine almamıza ise pinositoz ismini veriyoruz. Buna göre eleyelim. Canlı olma zorunluluğu yoktur denmiş. Aktif taşımada ATP harcanır, canlı olması gerekir. Pinositoz yine aynı şekilde canlı olması gerekir. Egzositozda da canlı olması gerekir. Fagositozda da canlı olması gerekir. Ama difüzyon hücre ister canlı olsun veya cansız olsun, her iki şekilde de gerçekleşebilir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. 10. sorumuza bakalım. 10. sorumuzda demiş ki fagositoz yapabilen bir hücre ile ilgili olarak açıklamalarından hangileri doğrudur? Fagositoz neydi? Katı büyük maddelerin hücre içerisine alınmasına fagositoz ismini veriyoruz. Fagositozda ne harcanıyordu? ATP harcanıyordu. Şimdi bakalım. Birinci maddede demiş ki ökaryot hücre yapısına sahiptir bu hücre demiş. Fagositoz yapabildiği için. Bu doğru bir ifadedir. Fagositoz kimlerde gerçekleşmez? Prokaryot hücre tiplerinde gerçekleşmez. Neden? Fagositozla almış olduğumuz o büyük katı maddeyi hücre içerisine alırken ne oluşturuyoruz? Koful oluşturuyoruz. Ve koful nedir? Tek zarlı bir hücresel yapıdır. Ama prokaryotlarda bu tarz yapılar bulunmuyordu. Dolayısıyla ökaryot hücre yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Prokaryot deseydi yanlış olurdu. İkinci maddede ozmozla su alıp verebilir demiş. Ozmoz nedir? Suyun difüzyonudur. Ve suyun difüzyonu ister hücre canlı olsun veya cansız olsun gerçekleşebilir. Burada bize fagositoz yapabilen bir hücre demiş. Canlı bir hücredir bu hücre ve bu canlı hücrede ne gerçekleşebilir? Ozmozla su alıp verme gerçekleşebilir. Yani ikinci madde doğrudur. Üçüncü maddede demiş ki besin kofulu oluşturamaz. Fagositozun tanımı gereği zaten hücre zarı besini sarar ve besin kofulu oluşturur. Dolayısıyla yanlış bir ifadedir. Dördüncü maddede demiş ki hücre içi sindirimi yapabilir. Bu da doğru bir ifadedir. Fagositozla alınan besin, besin kofulu oluşturduğu, daha sonra lizozomla birleştirilerek o besinin hidrolizi yani sindirimi gerçekleşmiş olabilir. Hangileri doğrudur dediğine göre 1, 2 ve 4 olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Evet değerli gençler, dersimiz burada bitmiş bulunmakta. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.